Merhaba agalarım, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'de yepyeni bir hassasiyet videosuna tekrardan hoş geldiniz. Güncel hassasiyet ayarları bunlar. Yani daha yeni çekiyorum. Jiroskopsuz 45 FPS'e uygun bir tane hassasiyet. M4'te göstereceğim. Bir de M7 alacağım. Zaten M7'yi bilenler bilir. Sekiyor bayağı bir. Bir de scope mukop alalım. Hepsini al. Eklentilerimiz şunları. Rastgele almayacaksınız. Taktik alacaksınız. Kompansatör. Şuradan yarım tutamak ya da lazer alın. Ben açılı alacağım. Dur, ben ne dedim az önce? Yarım tutamak dedim. Yok, yarım tutamak almayın. Şey adı neydi? Açılı alın. İkisine de. Bir tane şarjör. Bir tane daha şarjör spam olsun hızlı. Tamam, bu da oldu. Komp al buradan. O bizim neyimiz eksik ya? Her şeyimiz tammış agalarım. Tamam, şimdi ikisini de 6x'i tak. Bekle, o da takılıymış. Hatta dur, lazerden başlayalım. İlk önce M7'nin lazerini gösteriyorum. Gördüğünüz gibi böyle sıktığımızda bir de fightlarda şöyle diyeyim. Adam şurada şöyle şöyle tak diye böyle hızlı güne geçirirsiniz. Tamam, M7 lazer böyle. Bunda lazeri göstereyim. M4 zaten çok kolay kolay sekmez. Dur lan, eğim kaydı. Bekle, tek açacağız. Sonra hassasiyet kötü falan demeyin. Zaten agalarım 2-3 bak böyle böyle yaptığınızda zaten direkt HS gider. Tamam, lazer tamam agalarım. Holo var. Holomuzu da takalım. Bunda holo. Agam holo UMP'ye göre yapmıştım ben, o yüzden yani holo'ya çok bir şey diyemem. Ama yani hiç hassasiyetiniz yoksa bunu kullanın yani. M7'ye uygun muydu? Biraz orta derece. Yani gördüğünüz gibi HS gider ama M7 6x'e bayılacaksınız agalarım. Yeni hassasiyet yapacağım kendime zaten ya. Bunlar eski de 2x M7. M7 zaten 2x atılmaz bana göre. Önceki hassasiyetimde tam oturtmuştum ama bu hassasiyette tam oturtamadım. Ama bunu da M4'e göre yaptım işte. Şimdi bakın. Ha, 2x nereden? Ha, burada. Bakın. Bunu da M4'e göre yaptım yani. Bakın. Şimdi HS atma taktiğini göstereyim. Ben şimdi bak böyle direkt atıyorum ya, aim direkt böyle yukarıya kayabilir. Ama boğazdan başlayıp HS atarsanız aim'iniz hiçbir zaman kaymaz. Bakın bunu hiç kimse söylemez. Yelekten başlayın, diğerlerini full HS'ye odaklanın. Sonra adam zaten direkt biter. Şimdi 3x'e geçelim. 3x'e var ya, bayılıyorum ya.
Ben direkt kafadan başlıyorum. Gördüğünüz gibi sıfır, yani hiç etrafa bile mermi gitmedi. Şimdi M7'de 3x'i gösterelim. İlk başta ayakta atıyorum. M7 seker agalarım. Ama bazı kişilerde var M7 6x fıstık gibi atıyorlar. 3x'i benim M7'de çok kötü. Açıkçası söyleyeyim, o 3x'i almayın. Ama 4x'imi alabilirsiniz yani. Direkt kafadan başlamama rağmen hiç sıfır. Bu arada ilk öncelikle şunun duyurusunu yapayım. 4x'e geçelim. Ben M7 diğer iki sezon geliyor ya. Bu üzerine 2 seviye yapacağım ve 3 seviye yapacağım. M7'de benim skoplar kullanmayın ya. Bir de normalde benim skoplarım sekmiyor. Şöyle M7'nin kendi özel ayarlarında yaptım. O yüzden benim M7 biraz sekiyor, onu iyice ayarlayacağım. Yani şu an çok yüksekte benim M7'nin ayarı, bakın. Hatta anlarsınız da. Bakın 6x M7. Kardeşim ben video çekerken istek atmayın. Bakın ayakta attım şimdi, bunlar oturarak. Zaten spreyden oturarak atılır ya. Şimdi M4'e geçelim. Dur, bunda da 6x tak. En sonunda şey göstereceğim, bekleyin. 6x zaten bildiğiniz üzere M4'te çok kişi de neredeyse, bak böyle yapın. Böyle tak diye geçiren adama. Tamam, bir de şöyle yapalım. Bekle. Şunu hiç ayarlamadım. Ekran çok titriyor ama. Ayarladım da yani. Böyle çok özenmedim normal. 6x'i zaten 3x'e çekerek kullanıyorum. M7'de normal 6x nasıl? Çok sıkacak ya. Kör olacaksınız. Yok lan. Sekiyor da. Full neredeyse sonra gidiyor yine. 6x'i yine alın agalarım, lazım olur. Ama M7'de almayın tabii ki de. M4'te alın. Şimdi ne yapabiliriz? Başka silah. MG nerede? MG'yi bir al. MG 6x. Nasıl fikir? Tutmaya çalışıyorum da çok zor oluyor. Ama MG sistemi çok seviyorum ya. Bak şuradaki motor şu an aim'imde. Şuna bir tane sprey atacağım. MG 2x bir de. 6x 3'e çekerek atacağım şimdi. Şu patlak. Tamam aga, MG bu şekil.
Daha ne atabiliriz? Groza'yı alalım. Groza 6x 6x çok kötü gözüktürüyor ya. Ama çok iyi. Ama lazere bayılıyorum ben Groza'da. Ama ayakta atıyorum. Bekleyin. 6x sonra sekiyor mekiyor demeyin. Dur elim kaydı. Bekle şuna. Bir şarjör boşaltacağım şuna. Bakın. Şöyle aşağıdan başlayın. Sonra zaten garanti gider. Tamam. Bir de lazer atalım şuna. Neyse çok atamadık lan. Holo. Grozum sekiyormuş bunu ayarlarım. Holo'da. Başka. KNT atmak istiyorum ya şey. Dur, hem mini hem AVM var. AMR'yi ben alırım. AVM'den yani AVM bitmez benim için hiçbir zaman ya. Bakın. 8x'in bak şöyle. Şöyle her zaman tutabilirsiniz 8x'i. İstediğiniz kadar hızlı sıkın. Ama parmağım boşa çıktı. Bakın full arda arda sıkıyorum. Ama elim kaydı ki tane şey tutana kadar. Şimdi agalarım abi. Hızlı bak hızlı. Ben ne attım lan? Yani şunu attım bekle. Mermi sıksana. Aa. Sonunda lan. Ama ben bunu yapmadan bu videoyu kapatmam. Bak. Dur lan. Hayır yan yatarak bak bu şöyle hızlı yine yapmak istiyorum. Sana. Tamam bakalım AVM geçelim ya. Böyle hız yapamıyorum demek ki. Çok zorlamıyorum. SKS var. SKS videomu da izleyenler bilir yani. Tamam SKS de yaptık canlarım. AVM var, AMR var. Aha. Agalarım şimdi isteyen bak yazsın bana yorumda ID'ni. Kar 98'de affetmem. Ama ambarda şöyle mesela. Böyle hopluyorsun, tak diye kafasına geçiriyorsun. Bekleyin. Hatta bak şimdi bana ID'nizi yoruma yazın. Sonra benden sen ID'ni at falan yazmayın. Şimdi bir tane daha kar alacaktım da neyse. M24 atabiliriz bakın.
Oğlum niye tutturamıyorum lan? Ama ambarda şimdi görüşürüz yani. Oğlum ne oldu? Eski rally'e ne oldu? Arkadaşlar şimdi eski takipçilerim varsa benim burada. Önceki YouTube kanalım kapanmıştı ya. Oradaki kanaldaki MS mi var lan? Ben o yüzden vuramıyordum 2 saat. Bakın MS'ime. Kar. Tak almadı, hadi agalarım. Şimdi son bir M4 atalım. M4 4XG. Çat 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 headshot. 6x. Arkadaşlar yani orta derece bir hassasiyet. 3-5 video sonra zaten ben yeni hassasiyet videosu çekeceğim ama bu sefer tam versiyonlu. Böyle sıfır sekme gibi olacak. Diğer iki videoyu bekleyin. Bu videoyu yarın falan izlersiniz. Yani ben bu videoyu hangi gün çekiyordum lan bugünlerden ne? Ha, salı. Salı günü çekiyorum agalarım. Siz de çarşamba günü izlersiniz. Yani bu gece atacağım. Şu an 5, akşam 5. Şimdi gece atarım videoyu. Sabah da izlersiniz agalarım saat 6 gibi. Hepinize görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Herkese bay bay. Son sprey. Dur şunu yapalım da gidelim. Evet agalarım, hadi görüşmek üzere. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.